Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı günler. Ben tornacı Hüseyin Oğuzsoy. Bugün de Adana'dan gelen kardeşimizin motorunu yaptık. iki yüz C C yaptık kardeşimizin motorunu. altmış beş buçuk silindir taktık. Piyasa ağzıyla iki yüzlük diyelim. Enjeksiyonlu vaziyette C C yükseltmesini yaptık. Burada taktığımız modifiye silindir görünüyor. Şöyle göstereyim. Kardeşimizin motorunu yaptık. Bu da üzerinden çıkan orijinal parçaları. Bunları da teslim edeceğiz kendine. Bu enjektör memesi. Bizim kitimizin içerisinde de aynı şekilde modifiye silindiri, ayarlanmış pistonu, modifiye enjektör memesi kitimizin içinde mevcut. Ve şöyle marş yapacağım motora. Bakın. Kardeşimizin devir saati kronik arızalı o kendinden. Şimdi marş yapıyorum. Soğuk. Motoru çalıştırdık. Saat gibi çalışıyor. Makine oldu Allah'ın izniyle. Yaptık kardeşimizin motorunu. Kardeşimizin hava filtresinin süngeri çok kirliydi. Mecbur onu sökmek zorunda kaldık. Şu anda süngersiz. Kardeşimiz süngerini alıp takacak servisinden. Ona rağmen gaz yemesi çok sert. Herhangi bir arıza lambamız yok. Motor iki bin yirmi üç model Euro beş olanlardan.